Yok Çukurova'nın üstündeki melaneti kaldırmış da, bülbül gibi öttürmüş de. Bırak Allah aşkına. Kesin o sahtekar bir şey tezgahladı. O kadar iyi biliyorum ki. Ali Rahmet Bey'in gözüne girsin diye. Ben tek başına mı konuşuyorum? Adnan'ı mı düşünüyorsun yine? Ne oldu?
Düşünüyorum hala. Her günümüz böyle mi geçecek bizim?
Şu Yılmaz'ın üstüne gitme. Çünkü sen onun üstüne gittikçe o daha da fazla ileriye gidiyor. Yapma şunu, bırak oluruna.
Bırakamıyorum. Bırakamıyorum.
Ben Ali Rahmet Bey'in hayatını nasıl kurtardım ama. O çok kıymet bilen bir adam, göreceksin. Bize artık karada ölüm yok. Sen karalara bağlayacağına otur buna sevin bence sen.
Gülten nerede bu arada?
Sana ne Allah aşkına Müjgan Gülten'den? Olması gereken yerde mutfakta nerede olacak Gülten?
Çok da halim selim bir çocuktu. Konduramadım vallahi. Hoca da ipliğini pazara çıkarınca yandık artık yandık. Gülüm, daldın yine.
Ne yapacağımı düşünüyorum Nazire abla.
Nesini düşünüyorsun?
E burada kalamam. Ama konağa da dönemem.
Ne demekmiş kalamam? Kalacaksın. Hem de baş köşeye oturacaksın. Hadi salona.
Yok abla, gelmeyeyim ben.
Ağam kızar ama.
Yok abla, ısrar etme. Ben burada daha rahat ediyorum.
Peki, sen bilirsin.
Ne bileyim ben. İyi birine benziyordu aslında. Çok şaşırdım ben böyle çıkmasına.
Ben hiç şaşırmadım. Hiç. Baştan beri biliyordum. O adamda bir şey vardı. Bir kere durmadan yere bakan adamdan korkacaksın. Hiç yüzünü kaldırmıyor, gözünü kaldırmıyor. Yok amcacım amcacım bir takım. Hep bir planı vardı onun bence. Ama ben en çok jandarmada olmak isterdim. Böyle Ali Rahmet'in böyle şok diye o pasaportları suratına vuruşunu. Nasıl çarpmıştır o pasaportu suratına ve o ifadeyi o kadar görmek isterdim ki sana anlatamam.
Babam yapmış mıdır sence öyle bir şey?
Tabii ki yapmıştır. Daha beterini yapmıştır. Jandarmayı almışlardır onu zaten.